Bir gün başta Ebu Zer radıyallahu anh olmak üzere ashabtan bazıları Peygamberimize gelerek şöyle dediler. Ya Resulallah, varlık sahipleri yüksek dereceleri ve daimi nimetleri alıp gittiler. Çünkü onlar da bizim gibi namaz kılıyor, bizim gibi oruç tutuyor. Onlar sadaka veriyor, biz veremiyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah sadaka olarak verdiklerinizi size verecek değil midir? Sübhanallah demek bir sadakadır. Elhamdülillah demek bir sadakadır. La ilahe illallah demek bir sadakadır. Allahu Ekber demek bir sadakadır. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak bir sadakadır. Sizden birinizin evlenmesi sadakadır. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, bizden biri arzuladığı bir şey yapınca sevap mı alıyor? Dedi ki, arzuladığı şeyi evlenmeden yaparsa günah, evlenerek helal yoldan yaparsa sevap kazanır. Müslim'den rivayet edilmiştir.